İlçe teşkilatımızı, ilçe binamızı açmak üzere bir araya geldik. E, hepinize e, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, e, kırk yıldan fazla gerçekten memleketimizin hem insan kaynağını, hem maddi kaynağını, hem e, tüketen, hem huzurunu tüketen bir sorunun inşallah söylendiği gibi bitme aşamasına gelmiş olmaktan tabii ki bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak memnuniyet duyuyoruz. İnşallah söylendiği gibi biti-, bitiyordur. E, bu konuda Gelecek Partisi olarak bizim baştan beri temkinli bir desteğimiz var. Evet, bu iş bitsin ama bazı dikkat edilmesi gereken hususların da olduğunu hep ifade ettik. Şimdi ise yine e, bu sürecin geldiği noktadan sonra da bir daha silahların e, teslim edildiği yerden çıkmamak üzere bir takım prosedürlere tabi tutulması gerektiğini de ifade ettik. Silahlar gerçekten bırakılmalı e, ve bu bir komisyon eşliğinde Türk Silahlı Kuvvetlerinden subayların da gözlemci olduğu bir heyet eşliğinde bu silahların Irak'ta bırakılacaksa Irak'ta teslim edilmesi gerekir ve bir daha da kullanılamayacak bir şekilde de o silahların im- imha edilmesi lazım. Ve bunun dışında bazı alınması gereken tedbirleri de zaten sık sık dile getiriyoruz. Ama her şeyden önemlisi terörün bitmesi için canlarını feda eden, şehit olan e, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarını efendim incitecek, ailelerinin efendim duygularını incitecek en ufak bir olumsuzluğa mahal vermememiz lazım. Bugün zaten bunun için Osmancık'a geldikten sonra bir e, milli eğitim şehidimiz olan Aybüke kızımızın mezarının başına gittik ve orada orada dua ettik ve oradan bir mesaj vermek istedik. Evet, terör bitsin ama şehitlerimizi rencide edecek ve onların canlarıyla, kanlarıyla savunduğu ülkemizin ve burada bir barış gel- geliyorsa onların sayesinde gel- geldiğini ifade etmek adına orada duruşumuzu gösterdik ve çağrımız da bu hassasiyetin sonuna kadar gözetilmesi olmalıdır. Tabii ki dediğim gibi barış gelecekse biz buna gelmesin diyemeyiz. Bunu destekliyoruz. Çünkü ülkemiz bundan e, çok çekti, çok istismar edildi. Daha bundan iki yıl önce işte Altılı Masa'nın Yedinci ayağını arayanlar bunu istismar etmişlerdi o zaman. Ama şu anda biz bu istismarları da dışı bırak, bir kenara bırakarak ve bir daha böylesi acılar yaşanmaması adına o ithamları, o iftiraları da bir kenara koyarak yeter ki barış olsun diyoruz ve bu sürece gösterdiğimiz hassasiyetler dikkate alınarak destek verdiğimizi ifade ediyoruz. Biz büyük bir devletiz. Lozan bu ülkenin tapusu mudur? Tapusudur. O kişi ve o teröristler silahlarını bırakırken kendi tabanına mesaj vermek adına yapmış oldukları bazı saçmalıkları belki de görmezden geleceğiz, olgun karşılayacağız. Çünkü Lozan dediğiniz zaten, bak ben hukukçuyum, anayasa hukukçusuyum aynı zamanda. Devletlerin bir araya gelerek imzaladığı bir şey. Bir teröristin ağzından çıkacak bir lafla egale edilecek bir konu değil, ortadan kalkacak bir konu değil.